Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Ben Ahmet. Bu videomuzda farklı bir konsept yapmak istiyorum. Lichess'te tamamen amatör oyuncular arasında oynanmış güzel bir oyunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaman temposu üç artı sıfır, oyuncuların internette sahip olduğu reytingleri görüyorsunuz. Beyazlar oyuna at F üç el belli etmeyen hamlesiyle başlıyor. Henüz açılışa karar vermedi. C beş, buna karşılık siyahlar kendi Sicilyasını kurmak istiyor. B üç. Bu açılışı Bakü Açık turnuvasında Vahap Şanal oynamıştı. Kanalda analizi var, dilerseniz göz atabilirsiniz. Şimdi at C altı hamlesinden sonra fil B iki. Siyahlar oyuna D altı hamlesiyle C sekizdeki filin önünü açarak devam etmiş. Şimdi E dört sürüşünden sonra E altı. Evet, bilgisayarın kusurlu hamle dediği fakat teorik bir hamle. Elbette teorik hamlelerin tam olarak doğru olduğunu söyleyemeyiz. Stockfish bu konumda E beş hamlesini öneriyor. Hem C sekizde biraz önce açmış olduğum filin çaprazını kapatma hem de rakibin D dörtlerine izin verme diyor. E altı hamlesine şimdi fil B beş ile ata açmaz alarak oyuna devam etmiş beyazlar. Şimdi fil D yedi ile açmazı sonlandırıyor. Alınırsa fil ile almak gibi bir opsiyon doğabilir. Kısa rok hamlesinin ardından at G E yedi. Yine teorik bir hamle, tabii ki at F altı hamlesi de burada tercih edilebilir arkadaşlar. Kale E bir hamlesiyle beyazlar E beş sürmenin yollarını arayacaktı. Ancak siyahlar atını E yediden çıkarak E beş gibi tempolu atı tehdit eden sürüşlerden kaçmak istiyor. Ancak bu siyahlar için gelişim sıkıntısı demek. Biraz önce bakın E beş sürmelisin diyordu. E altıya kusurlu diyordu Stockfish. Şimdi B ikideki filin çaprazı görüyorsunuz çok kuvvetli durumda. Yani siyahlar F sekizdeki fili çıkamaz arkadaşlar. Hele ki G altı gibi bir sürüşle. Yani şöyle gösterelim. Burada fil alır H sekiz var görüyorsunuz. At G E yedi hamlesine beyazlar oyuna kale E bir hamlesiyle devam edince şimdi A altı hamlesiyle ver fili diyor. Beyazlardan muhteşem güzel bir hamle. Fil F bir. Evet, beyazlar bu açılışa çalışmış, gayet iyi biliyor. Çünkü arkadaşlar burada fili vermek siyahlara rahatlatır. Atla alır. Devamında fil E yedi çıkar tabii ki G yedi piyonunu koruduktan sonra. Veya burada daha farklı hamleler de olabilir. Fikri göstermek adına bunu söyleyelim. Fili F bire çekiyor bu yüzden. Şimdi at G altı hamlesinden sonra D dört sürüşü. Evet, E beş sürüşü yapılsaydı bu D dört sürüşü gerçekleştirilemezdi. C alır D dört, at alır D dört. Siyahlardan vezir C yedi hamlesi. Tamam, fili çıkamıyorum. G yedi piyonu sıkıntıda kalıyor. B ikideki filin çaprazı çok kuvvetli. Belki uzun rok atabilirim düşüncesi olabilir.
Şimdi C dört sürüşünden sonra burada H beş hamlesi gelmiş. Madem rok atmak tehlikeli olacak, gelişimde de geriyim. Çünkü beyazlar istediğini elde etti. Rokunu attı. Taşları güzel karelerde. Henüz A birdeki kalesi oyun dışında ama siyahlara nazaran büyük bir gelişim üstünlüğü ve alan avantajı var. Siyahlar H beş hamlesiyle rok atmış şaha saldırmak için hamle yapıyor. Daha doğrusu etrafını zayıflatacak. Şimdi at C üç gelişim hamlesinden sonra fil E yedi. Evet arkadaşlar, bu sorgulanabilir bir hamle. Stockfish hata demiyor ancak burada atlardan herhangi birini merkeze gelmelisin ya da bu atı kırmalısın diyor. Oyun berabere. Şimdi fil E yedi hamlesine atağı başlatan mükemmel bir hamle var. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Hazırsanız ben devam ediyorum. Rok atmamış şaha saldırı. At F beş ünlem. At F beş hamlesi, eğer bu at alınmazsa ne istiyor arkadaşlar? G yedi piyonunu istiyor. Tamam, sıra sıra gidelim arkadaşlar. Fil F sekiz gibi bir hamle arkadaşlar çok pasif. Konum artı iki değerine geliyor. Fili çıktı, geri dönüyor. Bu iyi değil. Hatta biraz devam edelim. C beş gibi bir sürüş var. D alır C beş hamlesine, diğer atı da D beşten feda ediyor. Mükemmel bir hamle. Vezir isteniyor. Aynı zamanda bu hamle B iki filinin de çaprazını açıyor. Yani vezirin kaçtığını düşünelim arkadaşlar. At çarpı G yedi gibi bir hamle var burada. Konum artı dört değerine geliyor. Fil F sekiz hamlesine baktığımıza göre gelin kısa rok hamlesine bakalım. Fili buradan verelim, rokumuzu atalım. G yedi piyonunu koruyalım. Ancak at alır G yedi hamlesinden kurtulamıyor. Şah alır G yediye açarak şah fille ve at veziri istiyor. Şah kaçtığında at alır C yedi. Son bir hamle kaldı. Bu da şah F sekiz hamlesi. Bu kez de yine aynı varyant, at D beşten feda ediliyor. Ver veziri. Artık bu alınacak. Şimdi fil alır G yedi, şah G sekiz, fil alır H sekiz hamlesine atla dönüp aldığında C alır D beş. At isteniyor. At yanlış bir kareye kaçılırsa fil boşta. At filin korumasına bağlı. O yüzden bir ara hamle, devamında at istek altında şimdi vezir alır H beş. At F beş fedası o kadar mükemmel ki hiçbir varyant siyahların işine gelmiyor. E alır F beş ile kabul edilmiş ara hamle at D beş, ver veziri. Vezir D sekize gittiğinde şimdi fil alır G yedi, ver kaleyi. Kale G sekiz karşı saldırı, ver fili. Yine bir ara hamle beyazlardan E alır F beş. Burada siyahlar atı E beşe gelerek vahim hataya imza atıyor arkadaşlar. Konum artı üç buçuk değerinde. Peki yapması gereken hamle ne? Kale alır G yedi. Ancak buna da F altı gibi bir hamle var arkadaşlar. Şimdi ver kaleyi, fil de açmazda E birde kale var. Oyun bu şekilde devam etmeliydi. Şah F sekiz oynandığında burada at çarpı E yedi, at G çarpı E yedi hamlesinin ardından kale alınacak. Devamında vezir alır H beş. Yine konum beyazlara üstün ancak artı bir nokta bir o civarda. Bir piyondan biraz fazla.
Ne demiştik? At E beş oynamıştı. Peki burada piyon boşta değil mi arkadaşlar? İşte siyahların korktuğu hamle bu. At F altı hamlesiyle burada mükemmel bir mat oluyor. Bu yüzden böylesine bir mattan korkup kalenin önünü kapatma telaşına gidiyor. Fili yine istiyorum diyor. Ancak burada F altı hamlesi var. Hem fili koruyor hem file saldırıyor. Siyahlardan fil F sekiz hamlesi geldiğinde şimdi vezir alır H beş, fil alır G yedi, F alır G yedi ve kale alır G yedi ile bir vahim hatada. Siyahları gayet anlıyorum arkadaşlar. Şu yüzden anlıyorum. Kale alır G yedi yerine konum artı dört arkadaşlar bu arada fil E altı oynaması gerekiyormuş. Ancak buna da F dört hamlesi çıka geliyor. Şimdi at kaçıldığında herhangi bir yere kale alır E altı var. Piyon açmaz da. E tabii ki arkadaşlar burada atı kırdığı zaman da devamında yine at düşmüş olacak. Yani pek de yapabileceği bir şey yok. Buna vezir H sekiz hamlesinden sonra oyun terk edilmiş. Çünkü burada kale kapatıldığında mat engellenemiyor arkadaşlar. Umarım oyunu ve anlatımımı beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu da keyif veren, gerçekten güzel fikirler barındıran amatörler arasında oynanmış güzel bir oyundu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Satrançla kalın.